Sevgili seyirciler, kiracı ev sahibi kavgalarına sanat dünyasından da birçok isim dahil oldu. O isimlerden biri de şarkıcı Yusuf Güney. İzmir'de 1,5 yıl önce 14 bin liraya taşındığı ev iddiaya göre en son 50 bin liraya çıkarıldı. Ev sahibiyle anlaşamayan şarkıcı bakın o fahiş kira isteğine nasıl isyan etti.
Melekler seni bana yazmış sevdalım, göz bebeğim, kader seni alnıma yazmış.
İşte enflasyonu bahane ederekten %200, %250, bazı yerlerde %300 artış yapıyorlar kiralara. Ben de mağdurum burada.
Ünlü şarkıcı da kira mağduru oldu. Ev sahibi kirayı %25'in çok üzerinde arttırmak istedi ancak taraflar anlaşamadı.
Devletin kanunen %25'lik artışını kabul etmeden kendisi üzerine %250'lik bir artışla bunu bu şekilde bana lanse etti.
Yusuf Güney İzmir'de 1,5 yıl önce taşındığı evde yolun sonuna geldi. Çünkü
Ben taşınmadan önce evin kirası 6.000 TL'ydi. 6.000 TL'lik yeri 14.000 TL'ye kiraya tuttum.
zam döneminde yasal sınır olan %25'i yapıp 17.500 lira teklif etti. Ancak iddiaya göre ev sahibi bunu kabul etmedi.
Şu anda da 50-60 bin lira kiraya istenildiği için ben o parayı da ona vermediğim için o kadar huzursuz ettiler ki evde ve çıkmamı istiyorlar.
Yusuf Güney'in yaşadığı bir başka problem de kira kontratı ile ilgili. İddialara göre o ev sahibi 1,5 yıl içerisinde kira sözleşmesine imza atmadı ve sorunlar daha da arttı.
Bu arada ev harabe halindeyken tuttum. Evin içerisine 100-150 bin lira da para harcadım. Peki dedim çıkayım evinizden bari harcadığım parayı geri ödeyin, onu da ödemedi.
Kontratta imza olmadığı için Yusuf Güney bir ay içinde evden çıkacak.
Mi?